Kamera iki kayıtta.
Şukur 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 şukur.
Sugar. Hiç el titremeden öt dedim.
<laughs>
Kim o?
Merhaba.
Merhaba. Bugün e, limonlu bir sos yapacağız. Yine İngilizce tariflerden lemon curd diye geçiyor. Her şeyin üstüne konup yeniyor. Ekmeğin de üstüne konup yeniyor. Geçen haftaki yaptığımız cheesecake tarifinde de şuradan ulaşabilirsiniz. O cheesecake'e de çok yakışıyor. Başlayabiliriz. Buyurun Arda Beyciğim. Şimdi diyor ki koyacağınız kapları sıcak suyla sterilize edin. Bizim kaplarımız hazır, sterilize edilmiş durumdalar. Ne diyor? iki yüz kırk gram şeker. Koyunuz Arda Beyciğim.
Şukur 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 şukur.
Sugar. Ee, tezgah payı yapmamaya çalışacağız bu sefer. Değil mi Arda?
Neden? Neden? Lazım.
Lazım mı? Yazık şekerleri bize ya.
on gramcıktan bir şey <laughs> olmaz tezgah yapmak. Te tare yapabilir miyiz?
Hadi bakalım başarabiliyor muyuz dökmeden?
Tare.
Ta- tare yapalım. Oo, iyi kaşık süper, hiç dökülmedi.
<laughs>
Az, azıcık, azıcık bir şey yok. Tamam, devam.
Oraya böyle.
Moralimizi bozmayalım. Başarılı gidiyoruz. yüz elli gram Arda'nın elleriyle sıktığı limon suyu. yüz elli.
Herkese <laughs> yüzünü sürekli götürür.
yüz yirmi gram tereyağı. üç tane yumurta. Hadi bakalım sen kır. Gel. Dökmeden buradan yaparsan. Yee.
Tare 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 tare.
Kapatınız. Buyurun. Şimdi seksen derecede sosumuzu koyulaştıracak. E, lemon curd tarifini yaptık. İnanılmaz güzel bir limon sos. Onu her şeye koyup yiyebiliyorsunuz. Özellikle geçen haftaki cheesecake'in üstünde denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten kaşık kaşık yenebilecek bir sos. Tavsiye ediyorum. Efendim sosumuz kendi sos modunda koyulaştırmasını yaptı. Şimdi kaplara aktarıyoruz. Of, kokuya gel. Gel bak. Gel sana trik gösteriyorum şimdi.
Buz parmak gibi. Ama limonata parmak.
Şimdi diyor ki kapaklarını kapatın diyor. Oda sıcaklığında soğumaya bırakın. Sonra diyor e, buzdolabında soğutun. Hatta uzun süre saklanabiliyor. Her şeyle yenebiliyor. Biz şimdi bunları biraz soğuttuktan sonra bisküviyle sürüp yiyeceğiz.
Efendim biz şu anda elimizde bir hazırda pasta bir şey tatlı olmadığı için bisküvinin üstüne sürüyoruz. Ama ekmeğin üstüne de sürünür, sürünür yenir demiş miydim? Galiba demiştim. Yiyecek misin? Güzel mi?
Çok güzel oldu da neden bisküviyi de Thermomix'te yapmadık?
Onu da başka bir gün yaparız. Yapabiliyoruz aslında. Efendim afiyet olsun. Bize olsun. Siz de yapın, size de olsun. <laughs> Hadi başardık çak. Görüşürüz.